tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız, ve pusulasız kalmışken yüreğim Ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım o limanda Sen benim adını koyamadığımda Senin adın kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerine, Tutmaya cesaret edemezken ellerini Ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, Sessiz bir haykırıştı yüreğim, Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım, Sen benim adını koyamadığımdı, Senin adın kavuşmak olsun, Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken baharı kokulu sabahlarda. Yüreğim üşürdü. Gözlerimden sel olup bakan yağmurda. Sırıl sıklam sanırken ruhum. Solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmasın. Sen vazgeçemeyeceğime saklım. Sen adını koyamadın senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığın, senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerini sevgi dolu. Doğarsa sen de yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi Ölmeden, ölmeden haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadı Sen yaban gülü Sen dağ çiçeği Sen ruhu revanım Sen yaşama sevincim ve saklın. Adı bende saklın. Senin adın. Kavuşmak olsun. Senin adın. Senin adın. Seviyorum olsun. Senin adın. Senin adın. Seviyorum olsun. Seviyorum olsun. 너를 사랑해